Fenerbahçe, Süper Lig'in on altıncı haftasında Konyaspor'u ağırladı. Kadıköy'de kazanıp zirve takibini sürdürmek isteyen Sarı Lacivertliler peş peşe bulduğu gollerle ilk yarıda iki ila sıfır öne geçti. Fenerbahçe'nin ilk golünü atan Talisca Süper Lig'de iki maç aradan sonra gol sevinci yaşarken istatistikleriyle de dikkat çekti. İki maçta bir golü var. Süper Lig'de sezonun ilk altı haftasında bir gol atabilen Anderson Talisca, kaçırdığı penaltılarla gündeme gelmişti. Brezilyalı yıldız son haftalarda hem Avrupa'da hem de ligde formunu yükseltti. Süper Lig'de on altı maça çıkan Sambacı Konyaspor'a attığı gollerle sekiz gol, bir asiste ulaştı. Talisca'nın ligdeki yedi golünden üçü penaltıdan geldi. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla yirmi dört resmi maça çıkan otuz bir yaşındaki Talisca, on üç gol, iki asistlik skor katkısı sağladı. Talisca, hafta içi UEFA Avrupa Ligi'nde oynanan Brann deplasmanında hat-trick yapmıştı. Karşı karşıya kaçırdı, yıldız isim, Konyaspor maçının yedinci dakikasında mutlak golü kaçırdı. Asensio'nun pasında ceza sahası içinde topla buluşan Talisca'nın vuruşunu kaleci Bahadır çıkardı. yirmi beşte ise Jhon Duran'a ceza sahası içinde yapılan müdahale sonrası kazanılan penaltıda topun başına geçen Sambacı penaltıyı gole çevirdi. Sol ayakla nefis gol, Talisca'nın iki golü ise şapka çıkarılacak türdendi. Ceza sahası sağ çizgisi gerisinde topla buluşan Asensio yayın sağ tarafında bekleyen Talisca'yı gördü. Talisca sol ayak içiyle uzak köşeye nefis bir plase gönderdi ve skoru üç ila sıfıra getirdi ve Fenerbahçe'nin ligdeki en çok gol atan futbolcusu oldu. Brezilyalı yıldız artan performansıyla ilgili maçın ardından yayıncı kuruluşa şunları söyledi. Son dönemde iyi performans gösteriyorum, bu nedenle mutluyum. Takımın performansı iyi olunca da bireysel performanslar da artıyor. Çok mutluyum, çok gol atan bir takımımız var. Sürekli rakip kaleyi arıyoruz, şut çekme fırsatları arıyoruz. Çok gol atmamız lazım ve savunmayı iyi yapmamız lazım bu ligde şampiyonluk için.